İsrail bugüne İran'dan atılan füzelerle uyandı. Savaşın 7. gününde İran en yoğun saldırılarından birine imza attı. Tel Aviv, Ramat Gan, Holon ve Berşaba'da yıkımın boyutu büyük. İsrail Başbakanı Netanyahu saldırı sonrası İran'ı tehdit ediyor. İran'dansa tüm seçenekler masada açıklaması geldi. Tahran'a gidelim şimdi, son gelişmeleri alacağız. Ekber Karabağ bekliyor bizi. Ekber, neler yaşanıyor orada? Uyarıları alalım önce. Tahran'dan göç devam ediyor mu? Saldırılar devam ediyor mu?
Merve, Tahran'dan göç neredeyse bitti diyebiliriz. Artık Tahran önemli oranda boşaldı. Sadece özel görev kapsamında burada olması gereken insanlar buradadır. Bugün özellikle İran'ın İsrail'e yaptığı bu saldırı çokça İran'da tartışılmaktadır. Artık ilk günlerde savaşta üstünlük İsrail'deyken İran'ın son özellikle 2 gündür kullandığı füzelerle üstünlüğü ele geçirdiği İran'da yorumları yapılmaktadır. Hatta İran Devrim Muhafızlarından gelen açıklamada İran'ın bugün stratejik cephaneliğini, stratejik füzelerini kullandığı belirtildi. İran Devrim Muhafızlarından gelen açıklamada bugün özellikle hedef aldıkları noktanın bir hastanenin hemen yakınındaki İsrail ordusuna ait komuta ve istihbarat merkezi olduğu ifade edildi. Ve İran bu tip saldırıların devam edeceği yine gelen bilgiler arasında. Diğer taraftan İran hastaneyi veya sivil bölgeleri hedef aldığına ilişkin İsrail'den gelen açıklamaların yalan olduğunu bildirdi. Diğer taraftan az önce de Merve haberimizde izlediğimiz üzere Gerusi'nin bir açıklaması söz konusuydu. Gerusi bugün yaptığı açıklamada İran'ın sistematik bir şekilde nükleer silah üretmeye çalıştığına ilişkin ellerinde bir kanıt olmadığını söyledi. İran'ın bu meseleyle bağlı tepkisi, söz konusu kişiye tepkisi çok sert oldu. Hatta İran eski Dışişleri Bakanı Cevad Zarif bu söz konusu bu kişinin yargılanması gerektiğini ifade etti. Çünkü bu süreci aslında söz konusu kurumun verdiği raporlar bu sürecin işte bu savaşın en önemli nedenlerinden biri olduğunu ifade edebiliriz. İran Dışişleri Bakanlığı ayrıca bu ifadeler çok geç ve söz konusu kişi ve söz konusu kurum bu savaşın, İran'a dayatılan bu haksız savaşın bir parçası diye İran'dan açıklamalar geldi. Diğer taraftan önemli bir açıklama esasında diplomasinin de yürüdüğünü ifade edebiliriz. İran Dışişleri Bakanı Abbas Irakçı'nın 3 Avrupa ülkesi Fransa, İngiltere ve Almanya ile Cenevre'de Cuma günü bir görüşmesinin söz konusu olacağı ifade edildi ve İran da bu konuyu onaylamış oldu. İlk kez bu savaş başladıktan sonra İran'da batılı ülkeler arasında bir görüşme söz konusu olmuş oluyor. Fransa'dan da bu konu ile ilgili bir açıklama geldi. İsrail'in İran'ın saldırılarının durdurması halinde İran'ın masaya geri dönebileceği ifade edildi. İranlı bakan ayrıca Cuma günü de İstanbul'da yapılacak İslam İşbirliği Örgütü Teşkilatı'na katılacak. Bugün İsrail'in özellikle Arak kentindeki söz konusu kent takribi olarak Tahran'ın 240 kilometre, 250 kilometre güneyinde bulunmaktadır. Oradaki bir nükleer tesise Hondab isimli nükleer tesisine, ağır su nükleer tesisine saldırısı söz konusu oldu. Fakat İran'dan gelen açıklamada bunun daha önceden öngörüldüğünden dolayı gerekli önlemlerin alındığı ve herhangi bir işte can kaybının yaşanmadığı belirtildi. Ayrıca söz konusu bu noktada herhangi bir nükleer sızıntının da olmadığı gelen bilgiler arasında ki bu yapılan resmi açıklamada bu ifadelere yer verildi. Ayrıca bugün sabah saatlerinde, sabahın erken saatlerinde hemen Tahran'ın batısında takribi olarak 50 kilometre batısında bulunan Kereç kentindeki bir hava alanı da vuruldu. Ancak yine gelen açıklamada havaalanındaki önceden önlemler alındığından herhangi bir can kaybının olmadığı belirtildi. Merve, son olarak da şunu belirteyim. İnternete inanılmaz bir kısıtlama söz konusu. Ben şu anda sizinle konuşuyorum. Sadece biz gazetecilere böyle bir imkan tanınmıştı. Sadece WhatsApp ve Telegram'ı kullanabiliyoruz. Diğer bütün siteler, uluslararası siteler kapalı. Normal vatandaşların hatta bu az önce belirttiğim WhatsApp ve Telegram'a da ulaşılmıyor. İran'da aynı zamanda bir siber saldırı da söz konusu. Bankacılık sistemlerine yönelik özellikle bu saldırılar yönelmiş durumda ve bu konuyla ilgili sürekli bir şekilde ülke yetkililerinden de yine açıklamalar geliyor. Eğer size bir SMS gelse işte bu linki açın, o linki açın, asla bunları dikkate almayın deniliyor. Hatta başka uyarılar da geldi vatandaşlarla ilgili. Eğer birisi sizin kapınızı çalıyorsa elektrik dairesinden ya doğalgaz veya diğerlerinden asla kapınızı açmayın. Çünkü şimdilik bu uygulamalar en az 10 gün süreyle durdurulmuştur denildi. Diğer taraftan Tahran'ın bazı noktalarında özellikle ormanlık alanlarında bazılarının bile kasıtlı bir şekilde yangın çıkardığına ilişkin de haberler İran medyasında yer almaktadır ki bunların İsrail ajanları tarafından yapılma olasılığının yüksek olduğu ifade ediliyor Merve.
Şimdi iki sorum var sana. Buna dair neler konuşuluyor merak ediyorum. Birincisi Hamaney'e yönelik tehditler İran'da ve tabii ki İran rejimi kanadında bu tehditlerin nasıl bir karşılığı var? Neler söyleniyor cevap noktasında? Hizbullah'tan bugün bazı açıklamalar vardı. Pervasızlık ve korkunç bir sonucu olacak bu tehditlerin denildi. Yine aynı şekilde devrim muhafızlarının bir açıklaması var. Onlar da aslında İran'ın füze kabiliyetlerini hafife aldılar. Şimdi ne olduğumuzu bütün dünya görüyor diyor. Bunlar nasıl değerlendiriliyor? Hem Hamaney'e yönelik tehditler hem İran'ın füze kabiliyeti.
Evet Merve, devrim muhafızlarının özellikle ikinci sorunuzu yanıtlayayım. Füze kabiliyetiyle ilgili bir açıklama geldi. Dünya bizim füze kabiliyetimizi görmüş oldu. Biz daha önce İsrail hava sahasının savunmasız olduğunu ifade etmiştik. Bundan sonra da tekrardan uyarıyoruz. İsrail bizim, tam olarak ifadeyi bulayım, bir not almıştım. Vuracağımız diğer darbelere dayanamayacak diye İran devrim muhafızlarından bir açıklama geldi. İran son saldırılarda gerçi az sayıda füze kullanıyor.
Ancak kullandığı füzeler kendi deyimiyle stratejik füzeler olduğu ifade ediliyor. Son bugünkü saldırıda hangi füzeler kullanıldığına ilişkin İran'dan detaylı bir açıklama yapılmadı. Ancak dün kullanılan bir füze vardı ve özellikle bir tuhaf bir de duman çıkarmıştı arkasından ki o füzenin İran'dan yapılan açıklamada Secil füzesi iki başlıklı füze olduğu ifade edildi. Şu söz konusu bu füzelerin şöyle bir özelliği var. Havada iki parçadan oluşuyor. Bir süre sonra o başlığı kendisinden ayrılıyor ve gidiyor ve çok hızlı bir şekilde de o işte gideceği noktaya ulaşıyor ve bu da hava savunma sistemlerinin işte devreye dışı bırakmasına imkan sağlıyor. Diğer taraftan Ayetullah Ali Hamenei ile ilgili dün tabii Donald Trump'ın da bu konuda bir açıklaması söz konusuydu. İşte hedef alınabileceği ile ilgili işte Donald Trump demişti yerini biliyoruz ama vurmuyoruz ki bana kalırsa pek de doğru bir söylem değil. Yani yerini bulursalar mutlaka vururlar. Nitekim bugün az önce İsrail'de bir yetkiliden açıklama geldi. Ayetullah Ali Hamenei'nin de hedef alınacağını bildirdi. Hatta dün bazılarının işte vurulduğuna ilişkin de iddiası söz konusuydu. Fakat bu iddia İran tarafından gelendendi ve Ayetullah Ali Hamenei'nin sağlıklı olduğu ifade edildi.